Narda gübreleme ile ilgili ayrıntıya girecek olursak en önemli gübreleme organik gübrelemedir. Narda organik gübrelemeyi biz daha çok çiftlik gübresi kullanarak sağlayabiliyoruz. Organik gübreleme narda sonbaharda yapılması gerekiyor. Kasım Aralık ayları gibi bitkiye olgun ya da işte sekiz on yaşındaki bir bitkiye kırk elli kilogram ağaç başı organik gübre vermemiz gerekiyor. Ayrıca biz organik gübrelemeyi yeşil gübreleme yaparak da sağlayabiliriz. E, dekara sekiz kilogram fi, üç kilogram arpa karışımını ekerek yeşil gübreleme yapabiliriz. Bunun da ekimi genellikle Ekim ayında yapılıyor ve çiçeklenme yüzde yirmi beş oranında gerçekleştiğinde bu yeşil gübre dediğimiz fiyi toprağa karıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde hem toprağın organik madde miktarını arttırıyoruz hem de fiyin köklerinde gelişen rizobiyum bakterilerinin havadan sağladığı azotun toprağa geçmesi sağlanarak toprak